Evet millet, bugün kale kule oyunu oynayacağız. Bir goblin var. Evan diyor ki bize bir şeyler diyor. Summon asker bırakacakmışız. Savaş yapacakmışız. Burada kale oyunun adını bilmiyorum ama yeni bir seriye başlıyoruz. Onu söyleyeceğim size. MP ne oluyor? MP şarjmış herhalde. MP'yi fullediğimiz zaman iyi oluyormuş. Kazandık. İlk seferimizi kazandık. Bu sefer iki tane var. Silver ne lan? Silver. Ha, burada şeyler var. Dalgalar var. Anladım. Oyunu anladım biraz. O bak 3 kişimiz oldu. Bir kılıçlı ablamız var. Bir büyücü ablamız var. Bir de saldırıcı ablamız. Bu da Evan'mış zaten. Abla dedim. Evan bize yardım ediyor. Karşıda da bizim tek askerimiz var. Start the battle nasıl yapacağız? Ha, bunları ileri koyacakmışız. Evan bize yardımcı olacak. Battle begins. Savaş başladı. Uy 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 uy, savaşa gel. Bu arada oyun çok güzel. Ben biraz videolarını falan izledim. Oyun güzel. Kötü demiyorum. Öğrenme roundu. Extra troop dedik. Ne oldu extra troop deyince? Anlamadım. Cut the enemies diyor. Drag to into enemies'e tamam. Bunda kılıç varmış. Kılıç alacakmışız düşünce. Aha, ablamız geldi. Ablamız geldi. Büyücü abla. Büyücü abla, saldır abla. Evan mu? Evan'sa iyi dövüşüyor Evan. Oğlum Evan kızmış lan. Oğlum. <laughs> Uzun kılıç. Uzun kılıcı bence bu kahramana verelim. Yani daha çok iyi savaşabilecekmiş. Expand Troop ne demek bilmiyorum. Abi merge'leyebiliyoruz demek. 2 yıldız oldu bak. The battle. 4'te 5 diyor. Dismiss. Hero dismiss the battle. He, bunu satıyoruz. Tamam, anladım. İlk kahramanımız öldü. Ne yapacağız, ne yapacağız? Lan öleceğiz, öleceğiz lan, lan öldük lan. O adamın demir kılıcı varmış. Bayraklar işte asıldığı zaman kazanıyormuşuz mu ne anlamadım. Summon, summon. İkisini birleştir. Sonra gel bunu birleştir. Artık silver'ımız oldu. Kılıcı falan daha çok arttı. Evan nasıl kızsın sen Evan? Diyeyim saçı uzunmuş lan diye bu kız lan. Oha, özel gücü var. Bak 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 bak. Uzun kılıcı bence Evan'a verelim.
Anladım, anladım. Uzun kılıcı Evan'a vereceğim lan. Anladık ana, tamam. İki tane kılıç. Sana verdim bunu da, bunu da sana verdim. Bunu niye sana veremiyorum? Sana verdim bunu. Altın kılıcı ortalık. Shelda, Evan, Daniel, Priya. Tamam, anladık. Anladık. Stratejini geliştir diyor. Savaş başladı. Hadi oğullarım. Hadi size güveniyorum. Bunu alırsınız. Bak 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 bak. Evan'ın özel gücü var. Anladım ben bunu. Bak tutorial bitti. Devam edeceğiz. Çoğu oyun dikey olduğu için izleyemeyebilirsiniz videoyu. Leonard falan. Bunlar bizim ilk askerlerimiz galiba ama bunlar çıkmamış. Bak ben buradan kimi alacağım biliyor musun? Aramis'i aldım. Evan'la Priya zaten otomatik geliyor. Leonard'ı aldım. Shelda sen gel. Bir de Daniel'ı alalım. Bu adamı sevmedim. Alberto'nu hiç sevmedim. Embers. Evet, bizim altar yaptık. Herhalde bu güçlendiriyor falan. Free upgrade altar dedik. Free dedi. Tak altar into. Altar to heroes. Tamam. Kahramanlarımızı altar yaptık. Savaşınca -5 şey yiyormuşuz. <coughs> Tamam, buraya nereden çıkıyoruz lan? Heh, tamam, battle. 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 Gidelim bakalım kalemizin sınır hattına. Oo. Summon summon. Oğlum niye kasıyor? Silver'ımız kalmadı arkadaş. Seni ön hatta, seni de defans hattına ya da dur dur seni ileri koyuyorum. Senin prime bölgene koyacağım, bekle. Burası senin prime bölgen mi? Burası senin prime bölgen. Tamam, burası senin prime bölgen. Senin prime bölgen burası, tamam. Savaş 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 savaş. Oğlum niye bir kişi iki kişi dalıyorsunuz? Birer birer dalsanız zaten katrilyarlarca daha güçlüsünüz. Sen niye kendi rakibin takımın adına vuruyorsun? Goblin dalgası 2. Expert drop. Bu galiba haritayı güçlendiriyor. Bilmiyorum. Start dedim. Oha. Başlı goblinler. Hadi lan, hadi lan Evan.
Even after. What the heck? Aha şu şey zırh falan düşürüyor, gördüm. Uy, bu ikisi geldi ya. Müthiş isyan. Böyle koydum, harika vurur. Seni ilk defa görüyorum çocuk. Sen bu adam güçlüye benziyor. Hadi lan, hadi lan. Bir şey söyleyeyim. Sen nasıl hasar alıyorsun? Kalkanın var. Hasar almamışsın. <laughs> Bu koruyucu galiba. Olsun, daha iyi. Oo, ben seni şuna bak, koruyucu eşyaları buna verelim. Hem daha az cana gider. Aha. Aha bu çok riskli. Nasıl max lan? 4 kişi değil ki oğlum. Bak seni çıkarmayacağım ama sen birazcık sıktın kanki. Senin yerine bu geçecek, tamam mı? Her yeri kaplayan bir alanı var. 4 kişi takabiliyormuşuz sadece. Bu hem vuruyor hem koruyor galiba. Baksana hem tek atıyor. Hatta tek ne oğlum? %75'ini götürüyor canını. Yalnız şunu çok sevdim. Bak bu çok iyi. Bekle, bu ne lan? Smelt item. Smelt. 5 silver'ımız daha oldu. Expand the drop. Şimdi bir tane daha mı koyabileceğiz? Tamam, anladım, tamam. Oğlum. Bir tane daha koyabiliyor muyuz? Yok. O zaman 15 para daha biriktireceğiz. Bak şurada gözüküyormuş zaten. Şurada gözüküyormuş oğlum, ben onu görmedim. Şu anda ikinci Alp olarak devriyedeyiz. Kötü saldırı diyor. Akkep dedi. Trade complete. 10 paramız daha oldu, müthiş. Sana sen büyücü eşyasıdır bu şimdi. Bunu da Evan'a verelim. Evan up. What the heck? Tamam, devam. Şu iki seviyelik şeyi koyacağım da. Çekişli adamı. Oğlum bunu ortaya alıp öldürdüler ya lan. Hadi lan Evan. Hadi lan Evan. Evan içinden geçti. Evan easy 3v1 attı bu ara. Evan mükemmel. Şimdi bir kere daha genişlettik. Bunu da çekişli adamı koyuyoruz. Savaş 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 savaş. Hadi lan çekişli adama bak, çekişli çekişli. Lan gene öldürdüler lan kalkanlıyı. Şimdi daha askerimiz yok ki. Lan ölmeyin lan. Alo. Şu Şaldiye mi? Kim bu?
Kimmiş o? Shelda, Shelda. Shelda çok iyi hasar vermiş. En çok hasar veren Daniel. Yok. Evet, Daniel. O zaman ne yapıyoruz? Aha, seni ikinci seviye yapıyoruz. Bir tane daha seni üçüncü seviye yapamıyoruz. Ana Evan geldi lan. Evan'dan bir tane daha gelirse müthiş olur da paramız bitti. İkinci seviyeyle senin yerini değiştireceğim. Savaş başladı. Bunu yine araya aldılar ama bu fena dövüyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Evan, Evan Afton, Evan Afton, Evan Afton vur. Müthişsiniz beyler. Şu tüfekli var ya, çok hoşuma gitti benim. Çok iyi vuruyor. Şimdi bak. Buradan tamam, seni sen yapalım. Dur, okçuysa bak sana şunu veriyorum. İyi kullan, tamam mı? Gel seni de şundan şöyle, uy, bir silver'ımız oldu. Aha. Aha. Uy, bak müthiş oldu. Müthiş olduk. Shelda, Shelda seni de merge'leyelim. Bu oyun güzel bu arada, beğendim. Beğendim bu oyunu. Çok iyi bir savaş oyunu. Stratejik. Müthiş. Oyunun adını yazarım ben belki. Ama yazamayabilirim. Şu çok güzelmiş lan, Medal Honor. Bence böyle iyiyiz. Shelda büyücü. Büyücü iki seviyeymiş lan. Tamam, bunlar kalsın, belki işimize yararlar. Bu çekiçle en çok hasar vererdi değil mi? Evan en çok hasar veren şu an. Evan şu an çok fena hasar. 694 hasar vermiş Evan. Devil Proposa. King Staff. Okay, straight complete. Aha, bu oku kime verelim biliyor musunuz mu? Sana verelim. Bunu da Evan'a verelim. Evan'ın hiçbir şey yok. Şu an Evan 694, Leonard 291, Aramis 385, Priya 368, Daniel 160, Shelda'da 144 hasar vermiş. Shelda niye bu kadar az hasar vermiş lan? Siz ikiniz merge'lenin. Seni de şöyle bir silver yapalım. Dördüncülükten çık biraz. Shelda bile iki seviyeymiş lan zaten, normal. Aha, Evan. Evan'dan da bir tane yaparız be. Hadi lan. Bu da bir yıldız oldu.
Halden Even çıkmadı ya. Even çıksaydı var ya. İki tane daha Even'ımız olacak. Müthiş olacak bak. O zaman savaş başlasın. Aşırı güçlendik şu an. O Even şu an fena hasar vermekte. Even'la Aramis ikilisi harika hasar. Prius 915 çüş. Even öldü mü lan? Even 3. Lan nasıl defeat? Hayır. Lan yine startladı. Allah kahretsin. Aramis fena hasar veriyor. Aha arkaladı Shelda. Bu sefer Victory. Shelda sayesinde aldık ya lan. Even şu an 701 hasarla birinci hala. Shelda yok. Bir tane daha Even çıksa müthiş olacak biliyor musunuz? Lan bir Even lan. Lan bir Even lan. Oğlum bir Even istiyorum. Sadece bir Even. Silver'ımız kalmadı arkadaş. Bir tane Even gelse müthiş olacak var ya. Hadi bunu alamayabiliriz. Bunu alamayabiliriz ama alabiliriz. Bak öyle bir sorunumuz var. Aldık aldık, kolay aldık. 11 paramız daha var. Buradan bir Even çıksın var ya, sadece bir Even yaşadık. Shelda çıkmasın be. Shelda çüş. Shelda iki tane silver yıldız oldu. Bu da iki tane silver yıldız oldu. Olsun, güçleniyorlar en azından. Even hala birinci. Ama iki tane daha Even lazım bir lan. Bakalım neler olacak. Savaş devam ediyor. Even yine birinci. Priya ne yaptın Priya? Even ikinci bitirdi bu sefer. Priya çok iyi hasar vermiş ha. Vallahi diyorum. Bize bir Even derken bunu da Even'a verelim. Even aşırı güçlenecek. Even benim favorim şu an. Biraz daha açalım. Şunlardan bunu da böyle bir iki yıldız yapalım. Ben bu hala bir yıldız. Bizim şey tüfekçi bir yıldız kaldı ya. Hadi oğlum alır mıyız lan? Even fena doğru. Uy Even kebapçı çıktı. Öyle bir doğradı ki adamları. Ne geliyor ne geliyor. Şunu alalım. Kral üstüymüş. Bunu da Even'a verelim. Artık çok güçlü oldu Even. Kalkanı var adamın.
Even ha. Even. Even, çok fazla Even'ımız olacak. Even 2022 mi? Oo, oğlum Even ne yapıyorsun? Even, Even yavaş Even, Even yavaş yavaş oğlum yavaş. Adam hasar almamış daha. Kalkanının canı var. Aldık kolayca. Devil Proposa. Ya oğlum Long Sword'u ne yapalım biz? Trade complete. Şunu da Evan'a verelim artık, yeter be. Even, Even çok güçlendin Even. Evan'a daha bir şey veremiyoruz. O zaman kime verelim biliyor musunuz mu? Shelda'ya verelim. Shelda da güçlensin. Even şu an 1102. Oo, Even var ya dolar gibi artıyor şu an. Nasıl defeat lan? Şu an 20 rounda kadar geleceğim. Nasıl defeatlenebiliriz? Aha hele şükür şundan çıktı. O kadar güçlü Evan'ımız vardı lan. Nasıl olabilir böyle bir şey? Allah Allah. Bir Even istiyorum. Sadece bir Even. Shelda. Shelda da güçlendi bu ara. Bir yıldızımız daha oldu. O zaman bunu da Shelda yerine koyarım. 7'de 7 oldu. Yok lan bir şey oldu. Tamam dur dur. Bir tane daha bastık. Bu geldi. Tamam, tüfekçi en azından 2 seviye oldu. Bakalım neler olacak. Hadi oğlum. Oha kasmaya gel. Aramis şu an birinci gidiyor. Even fark attı. Even fena fark attı. Even çok fena fark attı hatta. Shelda ikinci. Oğlum ne yapıyorsun Even? Even, Even yavaş Even. Even yavaş. 3056 ne? Bunu 20'ye tamamlamadan video bitmeyecek. Shelda ile büyücü ablamız geldi. Kötü oldu. Devam lan. Hadi gollerim, hadi gollerim, onu araya aldılar. Oo, Evan'ı fena dövüyorlar. Evan'ı fena doğradılar. Hadi oğlum alırız, alırız, aldık bile. Even 1505 ile ölmesine rağmen birinci. Ben böyle bir şey görmedim abici. Şu Leonard'dan bir tane daha koyacağım da Leonard sıfırıncı. Şunu geliştireceğim. Leonard'dan bir tane daha koyacağım. Daha silver'ımız kalmadı oğlum. Başka var mı? Yok ki.
Şunu alsam mı diyorum da yok ya, almayacağım dengeli. Hadi lan, hadi lan. Even Afton hadi. Hadi oğlum Even, hadi oğlum Even. Shelda, bu ikili büyücü harika. Aldık. Şey düştü, zırh düştü. Evan'a bir zırh daha verir miyiz? Verebiliyoruz vermesine de. King Good Armor oğlum, Evan aşırı güçlendi lan. 19'da 20 son dalgamız. Son dalgamız. Evan'dan bir tane daha oldu da. Tam bak bu dalga başlayacak, bir dalga dahamız, bir tane daha dalgamız var. Evan şu an dolar gibi artıyor.
Ne var evde? Bir şey yapmıyor.
Bir şey diyeceğim. Aşırı güçlü bir şey geldi şu an. Bu sword'u şuna takalım. Şunu da geliştirelim. Nerede o? Nerede o? Shell, Evan'dan bir tane daha koyun. Shell'de diyorum. Başla gitsin. Oha bu ne? Öldük abi, öldük öldük. <laughs> Yapma şansımız yok bunu. Diyeceğim Evan halleder. Evan halleder. Canı bir daha artıyor. Evan halleder. Evan halleder, tek başına alır. Evan daha güçlü. Evan bir koydu öldü. Fena aldık. Chapter 1 tamamlandı. Evet, Chapter 1'de 2 maden adamı öldürmüşüz. First Invasion diyor. Evet, challenge mode ha. Ha, bu da challenge moduymuş. Hadi bay bay. Bir dahaki bölüme devam ederiz.